Merhabalar, bin dokuz yüz yedi Fenerbahçe Espor kanalından hepinize selamlar. Yeni videomuzda aralıklarla gizlediğimiz kelimeleri birleştir, yorum olarak yaz ve bizden bir adet bin dokuz yüz yedi Fenerbahçe Espor forması, atkı seti veya üç tane üç yüz yirmi beş U C'den birini kazanma şansını yakala. Gizli cümleyi YouTube yorumlarında sizden bekliyoruz. Ben Antodalt, yanımda Bochka ve Falky var. Bugün sizlerle beraber P U B G Mobile'e yeni gelen Titan Darbeleri etkinliğini inceleyeceğiz.
O Godzilla'nın yumurtaları çok iyi ya. Yumurta gibi bırakıyor.
Aynen. Kanka ne, neyi atıyorsun mesela, canı bir kalıyor bir de üstüne yanıyor.
Bomba onlar.
E can bir kaldığı gibi ölecek yani. Yüzde yüz düşüyor baygın.
Onu yine üstüne üstüme atarsın. <laughs> Deneriz öyle.
<laughs> Harbi.
Tamam.
Lan lan lan. Allah şöyle bildiği yok. Öldür öldür kanka. Öldürebiliyorsun canavarları.
Koç mermim yok.
O sizde.
Lan lan bana geliyor.
Ben içeri tutuyorum.
Nice koç.
Hemen droplarımızı çekelim.
otuza sıfır yedi altmış iki var.
Bak içerideler, gel bana.
Geliyorum kanka, yetmiş metre.
Geldim.
Direkt giriş tutuyor tam ortada.
Tam ortada mı? Okey.
Hmm, Gir burada.
Oynadım. Nice.
Öldü.
Başka var mı? Yok herhalde.
Şimdi bu yaratıkları vurunca yaratıklardan loot da düşüyor galiba.
Aynen.
Evet, loot'ta çıkıyor.
O da güzel ya. Vurduğun silahın mermisi geliyor. Genellikle öyle geliyor bana hep. Ve çok güzel bu. Mermim bitti daha yeni. Mermim yoktu. Koç yok mu önümüzde bir tane canavar çıkması? Bir anda. Şat diye.
Bak sen bu canavardan çok korkuyorsun ha.
Kanka bir anda böyle çıkınca biraz stresli oluyor tabii. Bir,
Sen nasıl King Kong'sun
Gece
bir anda
abi?
rüyalarına mı giriyor yoksa Falky?
<laughs> Kanka bir anda önüne belirliyor ya.
Ha.
Korkutuyor insanı.
Godzilla bağırıyor.
Ama iyi. Keyifli ya. Sarıyor bayağı iyi.
Bomba gibi bir etki yaratıyor değil mi mavi kristal?
Evet, hem bomba hem de yakıyor.
Aynen aynen. Yakıyor sonradan. Ha burada canavar çıkıyor herhalde işarette. Şunu vuralım. Öldürelim mi? Aynen gelsene. Allah!
Burada yolda biri var.
Lan! Bir anda önüme verildi.
Sıkıntılı bu.
Kanka bu biraz daha büyük la diğerlerinden.
Vuracağız mı yoksa? Ben neyse Cengo'nun yanına gidelim gel.
Vuralım.
Cengo'nun yanına gidelim. Cengo'nun yanına gidelim gel.
Tamam.
Gel gel yardım.
Kaçtı.
Burada adam var.
Lan beni... Ha tamam kovalamıyor.
Yalnız kalmasın Cengo.
Geliyorum kanka.
Şimdi vururlar vururlar.
Koç. Bir şey diyeyim mi? Bu seni kovalıyor bu arada.
Bak galiba abi. Buggy'e döndüm, direkt kapı açtım.
Çocuk tepede.
Bak sıkıyor orada.
Aşağı atladı kanka üç katlıdan.
Arkasına sıkacağım.
Benim burada yerde yatıyor.
Uy.
Önümde yerde yatıyor şurada. Tam önümde yerde yatıyor. Pat pat pat.
Var mı başka oğlum?
Önümde kanka iki, ikinci katta. Arkadaki de bana sıkıyor, o da düştü. Önümde kanka ikinci katta balkonda.
Bana göstermiyor.
Çıkıyorum üstte. Daha arkadaşı
Dur bekle, tek oynama, neydi atayım? Merdivende. Nice.
öldü kanka.
Nice.
Koçumuzu erken kaybettik ya kardeş.
Aga be.
Aha Godzilla.
Geldi.
Godzilla bu şehirleri yıktığı zaman orada ekstra loot çıkıyor galiba değil mi?
Ee, sanırım.
Çok yüksek loot çıkıyormuş sanırsam.
Aynen öyle biliyorum ben de.
Godzilla bana kuyruğuyla bir tane
Bir şey
Önünde araba mı var senin?
vursun.
diyeyim mi kanka? Burada balon malon da havada bu arada. Sanırım içinde adam var. Burada balonlara çıkıp <laughs> Godzilla izliyorlar. Çok güzel bir şey bu arada.
Salondaki adam vurabiliyoruz mu?
Ee, kanka gözükürse ama o tek başına çıkmıyor işte.
Yok be, balon boş.
Boş şey içinde kesin adam var bence.
Bu ateş ediyor ya.
Godzilla abimiz kızdı ya, baksana. Aa bize döndü kanka. Lan. Oğlum üstümüze bir şey fırlatmasın bu.
Abi hayran olun.
Ne fırlatacak ya?
Oğlum bana ateş etti. Bana ateş etti. Ağzından ışık attı.
Allah Allah. Kanka kuruyla.
Dur bak bana bir tane koysun ya. Vursana bana. Bana bir tane vur, sinirleneyim hadi.
Ya hayırdır ya.
Araba duydum lan ben.
Allah lan lan.
Sol tarafı.
<laughs> Lan bana koydu bir tane. <laughs> Kanka dur.
Sanki shelter'da araba duydum ha.
Ee, bakalım kanka.
Evet.
Aynen altımda durmuş kanka şurada. Gidiyor.
Büyük attı.
Kanka arabayla kaçıyor. Yakalayalım şu çocuğu. Gel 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 gel.
Koşuyor alt kampa.
Alkan Fat mı? Vurdun mu onu kanka?
Düştü.
Tamam.
Kör oldu. Kör o, gözlerim yok.
Bir saniye kanka. Aa ezdim bir tanesini kanka.
Ezdi adamı ya.
<laughs> Lan lan.
Adam ezildi ya.
<laughs>
Ha garibim yerde yatıyormuş.
Bir daha ezdim kanka. Diğerini de ezelim bu arada gel. <laughs> Oo Godzilla kızdı. Lan lan lan.
Oğlum.
Allah lan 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 lan.
Oha.
Ne oldu? <laughs> Kanka Godzilla bana koydu bir tane. Öldüm lan. Allah seni bildiği gibi yapsın ya.
Aa ne bu? Yalnız şey söyleyeyim mi? Aracın patlayacak yalnız ha, dikkat et.
Biliyorum kanka, kaçıyorum şu an bir saniye.
Ha burada adam var benim burada.
Kanka kit basmam. Aa lan.
Önünde adam var.
Bot bot.
Evet tepemde adam var.
Lan! Lan gene koydu bir tane. Lan. Bot Allah aşkına <laughs> dur ya.
Sen iyi ki var ya bot yalnız ha. Sana bir şey diyeyim mi? İyi ki yani.
Kanka. Godzilla içimden geçiyor ya. Bu niye bana kızdı böyle? Baksana arabamı ne hale getirdi.
Oğlum sen Kong'sun işte. Bir numaralı düşmanı.
Kanka dikkatli ol, Godzilla bir tane koymasın kuyruğuyla şimdi sana.
Bak,
Allah.
baksana yok etti zaten.
Lan lan. Lan.
Senin var ya, sen öleceksin. Sen aranıyorsun, ölüm, ölümü istiyorsun sen.
<laughs> Bir saniye kanka dur.
Adam var köprü başında.
Allah. Godzilla abi kızma ya dur. Biri araba arabama atıyor kanka biri.
Patlı adam var. Göremiyorum ki Godzilla'nın kuyruğunu. Gördüm çocuklar tepedeler.
Tepe derken kanka. Tamam.
Kampantın tepesi.
Gördüm gördüm.
Bak da kanka kitleyim. Gözükmüyor çocuk bende.
Sen kit mi basıyorsun?
Ha, gözüküyor da. Aynen aynen.
Arkalarına çıkacağım.
Tık kanka sen.
Godzilla suya giriyor.
Oo.
Bana sıkıyorlar.
Godzilla gene. Kanka üçüncü
Bunun
Godzilla birini bimleyerek öldürdü.
katta ikiler. Aa çok yedi kanka. Üçüncü katında.
buna
Tamam.
Cengo düşüyor.
Kampadın orada.
Geliyorum. Geliyorum kanka sana.
Godzilla gider misin artık lütfen ya. Kampatta. Kampat dışında da var. Kampatta. Kampat dışında da var.
Tamam kanka dikkatli ol sen.
Oynayacaklar bana.
Düştü kanka üç katlı.
Biri daha nak. Üçüncü kattan düştü.
Biri benim üstüme direkt.
Evet, biri çatında senin.
Üstüne zıpladı, üstüne zıpladı.
Yukarıdan aşağı atladı, atladı aşağıya.
Geliyorum kanka sana.
Atlamadı.
Geliyorum. Düşme kanka. Yanındayım, geldim.
Hala hala üstte, hala üstte.
Atladı aşağı.
Çok iyisin.
Tamam bir nak nak.
Kanka üçüncü katta diğeri de sana.
Elman halen istediği miydi?
Yok.
Üç kanka karşıda. Üçüncü katta. Uçuracağım onu.
Ne yediysen giriyorum dibine.
Uçurdum onu. Uçacak. Aa uçmadı.
Uçmadı.
Alta.
Düştü o üçüncü kat.
Üç katlı mı nak?
Nak nak aynen.
Tamam burada önümde.
Geliyorum kanka bir saniye. Nice. Aa Godzilla gitti ya.
Nice. Godzilla gitti ama ya.
Harbi ya, onun suya girişi mükemmel olduğu için onu girmek istiyordum ben ya. Aga be. Godzilla. Aa kanka dur dur şunu deneyecektik.
Ha şunları atsana.
Dur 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 gel.
Ee,
Aa, kristaller.
Kanka gel. Aa dur bekle, şunu atmam lazım şöyle almak için.
dur ben kendime atarım.
Cengiz. <laughs> Cengiz. Bakalım ne oluyor.
Ama biraz uzakta dursam ölür müyüm?
Dur. Oha.
Uzuzuzu.
Oha.
Ay çok kanka güçlü bu arada. Çok iyi. Anlamadım.
Apex kampıymış. Apex kampıymış bu yıkılan yerler. Yıktıkları zaman, e, Godzilla yıktığı zaman daha fazla eşya çıkıyormuş oradan.
Ha, bilmiyorum.
Yürü Falky.
Bakalım.
Dolaşsanıza bir Apex kampını.
Kanka var ya benim bug'in içinden geçti Godzilla ya. Var ya bana çok kızdı herhalde orada. Selamun aleyküm.
Buradan
Aa kanka
E, açılıyor mu kapılar?
açılıyor mu buradan?
giriş var burada. Patlak. Gelin kanka. Bak şu sandıklardan loot çıkıyor. Ve güzel bir şey. Baksanıza M dört M dört her şey veriyor.
Beril veriyor.
Burada M dört var. İstiyorsan al kanka. Açılı da var.
Bende var ya. Hadi yola.
Hadi go. Loot çıkıyor ya baya. Güzel bence burası da.
Bakalım. Güzel yapmışlar ya.
Haritaya bastığın zaman da şeyler çıkıyor. Neyin ne olduğu tam. O da çok iyi.
Hmm. Kanka bak şurada bir tane canavar çıkıyor.
Kolay kamp, zor kamp, çılgın kamp.
Kanka gidip şunu öldürmemiz yok mu?
Gelsene bak yolu.
Aynen gel gel. Gidip öldürelim şunu kanka bence gel.
Gel gidelim bakalım canavara. Ben o canavarı hiç görmedim bu arada.
Kanka bu arada çok çok deş, deli dehşet bir şey. O bana saldıranlardan daha büyük bu arada. Ve güzel yani. Kaliteli. Buradaki ne kanka?
Burada bir kamp daha var galiba. Değil mi?
Aynen bu haritada gözükmüyor bu arada. Aa burası neymiş? Şuna bir bakalım bence ya. Dur bir saniye kanka.
Girişi var mı? Var var.
Aynen var var. Oy.
İçeri bir on kişi çıkıyormuş.
<laughs> Bir şey değil mi? Burayı da iyi güzel bu arada.
Korktum bu arada.
Ha. Baksana güzel yapmışlar. Tam fight atmalık yer değil mi ama? Giriyorsun iki takım.
Öf.
Mükemmel fight atılır bu arada.
Drop düşüyor sola.
Tamam kanka gidiyorum.
Drop düşüyor.
Yelek alayım.
Aa, adam var kanka içeride.
Adamlar adamlar. Balkonda. Bir.
Düştü kanka, oynuyorum. Girdi düştü. Bak üstüme kanka.
Bakma geldi.
Bak üstüme.
Neye atacağım bekle. Neye atayım bekle.
At kanka. Bekliyorum. Ben de ne çektim? Balkonda kanka. Balkona at uçacak o.
İki. Yedi.
Ay kötü neydi attım kanka bir saniye. Süresi İç, içeri at.
İçeri açsana şunu. İçeri at. İçeri at. Oradan değil. O aynen.
Nak.
Tamam.
Nice. Düştü kanka.
Tamam.
Aa düş.
Temiz.
Bir daha atıyorum, bir daha atıyorum bekle.
Öldü öldü.
Yo, ölmedi ölmedi ölmedi, var var.
Öldü öldü.
İçeride odada kanka.
Geldim bekle.
Oynuyorum kanka.
Sal beni. Öldü.
Nice. Su araba geldi.
Nak bir.
Kitleyim kanka, düşme. Nice.
Araba arkasında. Neye atıyorum onu?
Kanka bir tanesi oynayacak herhalde.
Ya oto neye attı?
Boost'tayım kanka, bir saniye bekle. Bir tanesi altımıza odaya girdi. Yanlış ses almadıysam.
Yemiş olması lazım.
Bende de net var kanka.
Nade'in var mı?
Var var.
Atsana şu Oğaz'ı at.
A- Ya otomatik attı ya. Ya Allah seni bildiği gibi yapsın. Uy, dur bir saniye. Kanka dur bir saniye. Tut atıyor. Kanka aramız var ya, etrafımızı sardılar bunlar.
Nade yersek ölürüz.
Merdivende pustum. Gelirse vuracağım kanka çocukları. Lan lan. Bu. Lan. Lan lan. Bu. Lan. Ya bu da yakaladı beni ya. Çok iyisin.
Oo, çok iyisin kanka.
Oğlum hepsi öldü hepsi.
Bitti mi?
Evet.
Hepsi öldü yalnız.
Ya.
Da iki kişilerdi.
Evet. Hayır.
iki, iki değil de üçtü.
Yo, üç.
dört.
Hepsi öldü.
Vay. <laughs> Bu neymiş?
Oha. <laughs> Godzilla kristali <laughs> farklı bir seviyedeymiş galiba.
<laughs> Godzilla Power kardeşim.
Aga be. Boost basarken yakaladı beni, iptal edemedim ya.
Godzilla Power kardeşim. Senin daha çok öğreneceğin şeyler var.
A V M sıkıyor. A V M mi o?
Koçum alana gidiyorum.
Bu yeni gelen silah değil mi o?
Bilir.
A V M mi?
Ee, yeni gelen silah A V M'nin.
Yeni gelen yeni silah silah ya. Şimdi çıkacağınız ama. Ha, şimdi ne yapacağınız?
Ya küçük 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 küçük.
<laughs> Arabalar var mı onların kanka? Var. Tamam. Bu yeni gelen arabayı kullanıyorlar.
Nerede lan arabaları?
Yeni gelen arabayı kullanıyorlar.
Hmm, gördüm.
Aa, adam geliyor arabayla.
Gel geliyor geliyor geliyor. Cengiz vurdun onu. Aa direkt direkt evi kafaladılar. Sen de Cengiz bunlar.
Ya üst kata çıktılar değil mi direkt? Aynen.
Senlere.
Uz.
Atacak ama yok.
Nasıl patlamıyor ki? Nasıl ya? Tutmuyor mu merdiveni?
Çok iyi.
G G.
Nice.
Güzel bir kapanış yapıyoruz. Hoşça kalın.